Sevgili öğrenciler, öznesine göre fiil çatıları konusundan devam ediyoruz. Bu konu geçmiş yıllarda çıkan soru tiplerine baktığınızda özne yüklem ilişkisi olarak da isimlendirilir. Özne yüklem ilişkisine göre ifadesinden bizden istenenin bu eylemlerin etken, edilgen, işteş ve dönüşlü eylemler olup olmadığını anlamamızdır. Bunların ayrıntılarını biraz sonra vereceğiz. Özne yüklem ilişkisinde çatı ekleri dediğimiz, ki burada işte görüyorsunuz, L, N ve Ş ekleri üzerinde duracağız. Özellikle edilgen, dönüşlü ve işteş eylemlerde bu çatı eklerini kullanacağız. Özne yüklem ilişkisine etken eylemle devam ediyoruz. Etken eylem nedir? Etken eylem, yüklemde belirtilen eylem doğrudan öznenin kendisi tarafından yapılıyorsa buna etken eylem denir. Ve değerli arkadaşlar, etken eylemde özne gerçek özne olarak isimlendirilir. Aslında etken eylemle ilgili olarak şunu da söyleyebiliriz. Etken eylemde L, N, Ş çatı eklerinden herhangi birisi genel olarak bulunmaz değerli arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Çoban sürüye dadanan kurtları görmüş. Değerli arkadaşlar, burada görme eylemini özne yüklem ilişkisi açısından incelediğimizde görmüş, gören kim? Çoban. Çoban sözcüğü burada gerçek özne. O halde görme eylemi özne yüklem ilişkisi açısından etken eylem olarak isimlendirilir. Devam edelim. Annem bahçedeki çiçekleri özenle suladı. Sulama eylemi acaba özne yüklem ilişkisi açısından nasıl bir eylemdir? Sulama eylemini yapan kim? Annem. İşte burada annem sözcüğü gerçek öznedir. Sulama eylemi özne yüklem ilişkisi açısından etken bir eylemdir. Yine bütün gün sınıfta ders çalıştık. Çalıştık kim? Biz. Değerli arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi Biz sözcüğü gizli öznedir. Gizli özne de bir tür gerçek öznedir. Bu nedenle çalışma eylemi yine özne yüklem ilişkisi açısından etken eylem olarak isimlendirilir. Özne yüklem ilişkisinde ikinci olarak edilgen eylem üzerinde duralım. Edilgen eylemde dikkat etmemiz gereken nokta şu: edilgen eylem N ve L çatı ekini alacak ve edilgen eylemlerde değerli arkadaşlar sözde özne bulunur. Peki sözde özne nedir? Sözde özne edilgen çatılı eylemlerin yüklem olduğu cümlelerde işi bizzat yapan değil, yapılan işten etkilenen sözcük veya sözcük gruplarını gösteren ifadeler sözde özne olarak isimlendirilir. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, edilgen eylemde başkası tarafından yapılma anlamı söz konusudur. Dolayısıyla bir edilgen eylemi tanıyabilmemiz için L veya N çatı ekini alacak, sözde öznesi bulunacak ve bir başkası tarafından yapılma anlamı taşıyacak. Hemen örneklerimize bakalım. Kurtlar köyün üst tarafında görülmüş. Görmek, görülmek, gördüğünüz gibi L çatı eki almış sözcüğümüz. Peki bu cümleye bakalım değerli arkadaşlar. Görme eylemini yapan belli mi? Hayır. Peki görme eylemini yapan belli değil ama görülen ne? Görülen işte burada gördüğünüz gibi kurtlar sözcüğü. Görme eylemini yapan belli değil ama görülme eyleminden etkilenen kurtlar sözcüğüne ben sözde özne diyorum. İşi bizzat burada yapan belli değil ama yapılan işten etkilenen sözde özne kurtlar sözcüğü. Dolayısıyla görülme eylemi özne yüklem ilişkisi açısından edilgen çatılı bir eylemdir. Hemen buraya yazıyorum. Diğer örneğimize bakalım. Bu eser tam 5 asır önce yazılmış. Yazmak, yazılmak, yine gördüğünüz gibi çatı ekimizi aldı. Peki Yazılan ne? Yazılan bu eser. Arkadaşlar, bu eser bu cümlede sözde özne görevindedir. Yapılan işten etkilenen sözcük bu eser sözde özne görevindedir. Dolayısıyla yazılma eylemi özne yüklem ilişkisi açısından edilgen çatılı eylemdir. Yine dikkat ederseniz bir başkası tarafından anlamının olduğunu göreceksiniz. Bu eser bir başkası tarafından tam 5 asır önce yazılmış ifadesi gördüğünüz gibi bunun edilgen olduğunu göstermektedir. Diğer örneğimize bakıyoruz. Okulumuza yeni bir öğretmen atamak, atanmak, atandı. Ne çatı ekini aldı. Atanma eylemine bakıyoruz. Atanan kim? Yeni bir öğretmen. Yeni bir öğretmen burada sözde özne görevinde. Dolayısıyla atanma eylemi özne yüklem ilişkisi yönünden edilgen çatılı bir eylemdir. Özne yüklem ilişkisinde üçüncü eylem çeşidimiz dönüşlü eylem. Dönüşlü eylemle edilgen eylemin benzer yönleri vardır. Edilgen eylem de dönüşlü eylem de L ve N çatı ekini alır. Ancak dönüşlü eylem şudur. Bir cümlede eylemin yaptığı işten etkilenen ve eylemi yapan sözcük burada dönüşlü eylemi verir. Yani dönüşlü eylemlerde özne hem işi yapar hem de yaptığı işten etkilenir. Dolayısıyla L ve N çatı eki dönüşlü eylemlerin öznesi de yine gerçek öznedir. Ancak dediğimiz gibi kendisi tarafından yapılacak ve yaptığı bu eylemden etkilenecek. Bu tür eylemler dönüşlü eylem olarak isimlendirilir. Örneklerimize bakıyoruz. Kardeşim baş ağrıları için bir doktora göründü. Görmek, görünmek. Şuradaki yine gördüğünüz gibi çatı ekimiz. Bu çatı eki acaba bu eylem edilgen mi, dönüşlü mü? Çünkü daha önce de ifade ettik. Ortak çatı ekleri alınmakta bu eylemlerde görülmekte. Bakıyoruz, görünme eylemi. Görünen kim? Kardeşim.
Burada kardeşim sözcüğü özne. Peki görünen kardeşim, görünme eyleminden etkilenen kim? Yine kardeşim. Burada kardeşim öznesi hem işi yapıyor hem de yaptığı işten etkileniyor. İşte arkadaşlar, görünme eylemi özne yüklem ilişkisi açısından dönüşlü eylem olarak isimlendirilecek. Aynı şekilde yaşlı kadın dövmek, dövünmek çatı ekini aldı. Dövünen kim? Yaşlı kadın. Bu eylemden etkilenen kim? Yine yaşlı kadın. Dövündü eylemi özne yüklem ilişkisi açısından dönüşlü eylemdir diyoruz. Buradan ayrılacağınızı duyunca çok üzüldüm. Üzmek, üzülmek, L çatı ekini aldı. Üzülme eylemi ben üzüldüm. Kim üzüldü? Ben üzüldüm. Üzülen ben, üzülme eyleminden etkilenen yine ben. Dolayısıyla üzülme eylemi arkadaşlar özne yüklem ilişkisine göre dönüşlü eylemdir. Burada gizli özne kullanılmış. Eylem hem işi